Denizli ile Lazio maçı var. Deniz Kaygın oynuyor. Adam İdah yerine bugün.
Well, I've just been handed the team sheets. Let's see how they'll line up.
İlk 11'ler görüntülü işte.
Team are lining up in a 4-4-2 formation.
Başarılar diliyoruz Real Denizli'ye. Adam İdah normalde kırmızı kart süresi bitti ama bu maçta oynatmayı bu Mehmet Kahvecioğlu Deniz Kaygın'ı bu maçta oynatmak istedi.
They go in 4-2-3-1. This formation popular in recent years and allows teams to use the space on the pitch.
Deniz Kaygın görüntüde ve Lazio'da maçı başlattı.
The outcome of today's game.
Başarılar Real Denizli. Zaccagni, Tavares. Tavares'in pası.
Now it's Rovella.
Rovella. Rovella orada gördü. Marušić.
Good interception.
Maruşic'ten topu aldık. Şimdi kaleye doğru gidiyoruz. Jota Silva.
Jota drives forward.
Jota Silva. Silva gidiyor. Jota Silva. Silva dışarıya bir orta.
Headed towards goal.
Comuzzo. Comuzzo Gilla.
Regains possession.
Romagnoli.
He showed a bit too much to the opposition there.
Romagnoli. Hakan Çalhanoğlu. Romagnoli de yine top. Rovella. Rovella'dan topu almayı başaramadık.
Strong tackle.
Şimdi Rovella. Ya Comuzzo, Comuzzo, Hakan koşuyor, Hakan koşuyor, Hakan koşamadı.
Wins the ball.
Tavares, Tavares de top.
Could be in trouble here.
Çok heyecanlı geçiyor maç. Comuzzo, Beric, Beric, Hakan Çalhanoğlu, Deniz'e indirdi topu. Deniz müthiş canım, Deniz ve gol!
The moment.
Deniz 1-0.
Build up the goal.
Deniz Kaygın müthiş bir şekilde geldi, gol attı. Çok güzel çalım attı Deniz. Hatta çalım atmadı. Trivela golünü de böyle bulduk. Deniz Kaygın ile. Ve Lazio oyunu başlattı. Dia.
Nice pass.
Isaksen. Guendouzi. Şimdi Marco aldı topu. Marco gidiyor.
Great dribbling.
Marco'nun pası. Jota Silva. Offside var mı? Var.
Jota.
Yok offside. Şimdi Jota Silva. Joe Taylor. Taylor indirdi Tavares. Şimdi Guendouzi.
Guendouzi.
Ya. Faul bekliyor Lazio tamam.
Çalhanoğlu. He's got the goal in his sights.
Taraftarları Hakan direkt.
He shoots. The shot rattles the bar.
Hakan. Deniz. Deniz kaleci.
Expert tackle.
İnanılmaz pozisyon.
I'm looking forward to seeing that great save again.
Hakan ilk topu direğe vurdu. Sonrasında ise aldık topu Tavares'ten. Deniz vurdu. Kalecinin üzerine vurdu.
Now, what can they conjure up from this set piece?
Mekele Comuzzo.
Ah, quality defending there.
Comuzzo'ya gelmedi top. Marco.
Tries his luck from distance.
Marco Deniz'e gelmedi top.
Good goalkeeping. He needed to be alert.
Kaleci.
Got that all wrong.
Marco. Deniz'i gördü orada. Deniz offside.
He times his run badly. It's offside.
Offside.
Provedel.
He's kicked it upfield.
Beric. Kafayla pas. Offside yok şimdi. Zaten offside pozisyonunda değildik.
Çalhanoğlu. What a chance!
Hakan Çalhanoğlu gidiyor. Hakan kaleci.
Stunning save there.
Jota Silva ikinci pozisyon. Deniz vuramadı. Son anda savunma ve ilk yarı bitti.
So at half-time, and they're ahead in this UEFA Challenge Cup game.
İlk yarıyı Deniz'in golüyle 1-0 önde tamamladık.
The can they ensure it stays that way? They brought on a few substitutes for the second half.
Oyuncu değişiklikleri oldu bizde. İdah oyuna girdi ve ikinci yarıyı da biz başlattık.
Just one team have the next 45 minutes to turn things around.
Adam İdah. Robert Sanchez. Sanchez. Provedel. Provedel. Beric kafa.
He steps up to steal the ball.
Adam İdah. Adam İdah.
Tries
Vurdu. Gol!
from the substitute.
Adam İdah.
That was surely the right decision.
Müthiş bir gol.
Oh, we need to see that goal again.
Adam İdah. Orta sahadan gol attı Adam İdah. Orta sahadan. 2-0. Adam İdah. Celtic futbolcusu, eski Celtic futbolcusu ve Lazio oyunu başlattı.
Zaccagni in possession.
Zaccagni. Joe Taylor altı topu. Taylor gidiyor. Joe Taylor birazdan oyundan çıkacak.
They've taken it down the wing.
Şimdi Joe Taylor çalımını yaptı.
Moving down the flanks here.
Joe Taylor'un ortası. Adam daha gelmedi top. Provedel. Provedel. Şimdi direkt bir uzaklaştırma. Rafael Fernandez.
Misplaced pass. He misjudged the pass.
Taç. Taç atışını Lazio kullanacak.
Tactical change here then.
Joe Taylor da Van der Water oyuncu değiştirdi.
And the manager's making a change here.
Isaksen'le Pedro oyuncu değiştirdi Lazio'da. Lazzari. Gila.
Won the ball.
Gila'dan topu almayı başardık. Jota Silva çizgide tutmayı başardı topu. Hakan ve gol!
Great technique there.
Hakan Çalhanoğlu.
Well, to put it past the goalkeeper.
Hakan Çalhanoğlu bu maçta da golünü atıyor. Bu maçta da gol atmazsa olmaz. Ne demek istediğimi ben de bilmiyorum.
Board is up, the new player's coming on.
Samello ile Koni oyuncu değiştirdi.
So this player will come off and a new one will take to the pitch.
Guendouzi ile Vecino oyuncu değiştirdi. Ve Lazio oyunu başlattı. Başuri.
Zaccagni in possession.
Zaccagni. Zaccagni'den topu almayı başardık. Yine Zaccagni topu aldı. Şimdi Zaccagni yerde kaldı.
Strong tackle.
Hakem faul yok diyor.
He dribbles the ball forward.
Şimdi Adam İda orada Jota Silva.
Will he go for glory?
Jota Silva'nın ortası. Van der Water Adam İdah'a gelmedi top. Provedel. Provedel dediğim için özür dilerim. Kalecinin adı Provedel'miş.
That's lofted upfield.
Lazio'nun kalecisinin adı. Hakan Van der Water koştu. Alamadı topu.
That's a poor pass.
Yetişemedi yani topa.
Rovella. Kuni.
Oh, that's great determination.
Kuni aldı topu gidiyor. Kuni. Kuni. Kuni'nin pası geçmedi.
Good defending.
Savunma. Taç. Taç atışını biz kullanıyoruz. Yapı.
Throw taken long.
Ortasını yaptı. Jota Silva savunma.
The shot well blocked there. He clears the ball to safety.
Dele Başuri. Rafael Fernandez. Comuzzo savunmaya çarptı top.
And this really takes the pressure off the defence.
Comuzzo düştü. Pedro gidiyor. Pedro.
Oh, they're in cruise control now.
<clears throat> Comuzzo. Robert Sanchez.
The game is surely all wrapped up.
Sanchez. Hakan. Van der Water yetişemedi yine topa Van der Water.
Throw in here.
87. dakikadayız. Çeyrek finale yükselmemize çok az kaldı.
A careless pass there.
Orta sahadan gol attı maçta Adam İdah.
Good defending there.
Hakan Çalhanoğlu, Hakan gidiyor.
Çalhanoğlu driving forward.
Hakan, Adam İdah, Adam İdah ve gol!
Will it go in? Oh, it's in. He's scored a brace. We'll want to see a replay of that great goal.
Gol! Adam İdah 4-0. Adam İdah. Ve şimdi savunmamıza gideceğim top.
Well to win the ball back.
Dele Başuri. Kuni. Kuni ondan topu almayı başardı. 5 geliyor mu? 5 geliyor mu? Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu verdi pasını Adam İdah.
Çalhanoğlu driving forward. He can't miss.
İdah!
He's been unstoppable today.
5-0 hat-trick Adam İdah.
It's just one after the other.
5-0. 5'i de bulduk. Son dakika golü ve maç bitti. Çeyrek finaldeyiz.
Progress through to the
Küresel Mücadele Kupası'nda çeyrek finaldeyiz. Adam İdah maçta hat-trick yaptı ve tabii ki Adam İdah maçında mı?
Player of the match award fully deserved. He was unstoppable today.
Mükemmel oynadı Adam İdah maçta. Hem hat-trick yaptı hem de orta sahadan gol attı. Adam İdah 9.6 reytingle ve tam olarak 150. galibiyetimizi aldık ve çeyrek finalde ikinci turda yendiğimiz önceki küresel mücadele kupasında 4-0 mı 3-0 mı ne işte 3-0 yendiğimiz Inter Milan'da çeyrek finalde karşılaşacağız. Real Madrid'de herhalde Manchester City'ye penaltılarda yenilmiş ve sonraki maçımız Hearts ile. Mükemmel oynuyor Real Denizli.